Tarihi bir an yaşandı. Beyaz Saray'da A B D Başkanı Trump'ın arabuluculuğunda Azerbaycan ve Ermenistan arasında bir anlaşma imzalandı. Düşmanlık sona erdi. Bu, yıllardır süren bir çatışmanın son bulması demek. Ancak bu anlaşmanın ardında pek çok soru var. Bölgedeki istikrar nasıl sağlanacak? Her iki tarafın da güvenini kazanmak için neler yapılmalı? Anlaşmanın uygulanması tarafların niyetlerine bağlı olacak. Sadece kağıt üzerinde kalmamalı. Yerel halkın tepkisi ne olacak? Barış kalıcı mı yoksa geçici mi? Azerbaycan ve Ermenistan bu yeni dönemde nasıl bir yol haritası çizecek? Ekonomik işbirlikleri, ticaret anlaşmaları ve kültürel etkileşimler nasıl gelişecek? Uluslararası toplumun rolü de kritik. Diğer ülkeler bu barış sürecine nasıl katkıda bulunacak? Bölge bu anlaşmayla birlikte yeni bir döneme girdi. Ancak bu süreç dikkatle izlenmeli. Herkesin gözü atılacak adımlarda. Barış umudu geleceği şekillendirebilir. Bu tarihi an sadece iki ülke için değil, tüm bölge için bir dönüm noktası olabilir.